Liyakat sahibi insanların bir araya gelmesiyle, işin başına gelmesiyle oluşan bir görüş sistemidir yani. Buraya atamayla, işte bu benim dayımın oğlu, bu benim halamın oğlu, bu buraya geçsin, o bak bana oy verdi, onun bin tane oyu var, yirmi sekiz tane oyu var, o oraya geçmesi lazımı biz tamamen men ediyoruz kendimizden. Kendi düşüncemizden. Eğer öyle bir durumla ben karşı karşıya gelirsem, zaten mecliste seçilirsem, Allah nasip ederse, öyle bir durumla karşı karşıya gelirsem hemen istifamı verir çekilirim. Bu kadar da net söylüyorum. Ve benim bütün arkadaşlarım da bu kafadalar.
Evet.
Yani altı yüz tane milletvekili adayımız var. Bu altı yüz tane milletvekili adaylarımızdan e, hemen hemen hepsi için pırlanta gibi insanlar diyebilirim yani. Şahsen tanımasam da hepsini, birçoğunu tanıyorum. Denizli'dekilerin hepsi zaten bizim bizden birileri. Bizden birini oraya gönderdiğiniz zaman inanın ki yörük bir tane milletvekili gönderdik diyebilirsiniz gönül rahatlığıyla.
Allah razı olsun.
Şimdi ülkemizdeki şu an e, siyasetin içerisinde e, güç tutulması var. Çok büyük bir güç tutulması var. Hemen e, bir şey olduğu zaman bir tarafı tamamen kapatıp yıkıp bu tarafı iyi görünmeye, şirin görünmeye çalışan bir sistem var. Bunun adı güç tutulması.
Evet. Hı hı.
Ormanların bekçileri olan yörüklerin, orada girip de orada çalışanların, orada ormanları güzelleştirenlerin, orman ürünlerinden, orman mahsullerinden bizlerin faydalanması, yörüklerin kendilerinin hem ekonomik olarak faydalanması hem de Türkiye ekonomisine kendi kendine yetebilir ekonomi diye başından beri söylediğimiz, en başından beri milli görüşün temel felsefesi kendi kendine yeten bir ekonomi. Bunu destekleyen şeyin önüne biz orman yangınlarının amacı zaten bu. Yani orayı tamamen yakalım. Bunları kim yakmış olsun? Oradaki insanlar yakmış olsun, yörükler değil. Oradaki insanlar yakmış olsun ve bunlar yörükleri oradan çıkaralım. Ekonomiye darbe vuralım. Yörüklere zaten darbe vurmuş oluyorsunuz otomatik olarak. Ne olacak? Et fiyatları yükselsin, gıda fiyatları yükselsin ve halk sürekli muhtaç halde dursun ki ben siyasi olarak geleyim, ben sana üç lira vereceğim, beş lira maaş zammı vereceğim, dört lira bilmem ne zammı vereceğim deyip sizin oyunuzu alıp, temsilciliğinizi alıp diğer arka kapılarda ne yapacaksam onu yapmaya başlıyoruz biz.
Evet.
Biz milli görüş olarak buna karşıyız. Sizin yeriniz, dağdaki yeriniz bizim için yani şehirdeki en kıymetli evden daha kıymetli. Çünkü oraya bir katkıda bulunuyorsunuz. O ormanların bekçiliğini yapıyorsunuz tabiri caizse. Oradaki orman ürünlerinden, orman mahsullerinden halkımıza, ekonomimize bir sürü katkılarınız oluyor. Neden bu hale geldiğimizin soruların cevapları işte burada saklı.
Evet.
Bunu düşünüyor sürekli. Ben bir konuşmamda tarımda bu kadar yetememezliğimizi nasıl bu hale geldik diye kendi kendime soru soruyorum bir konuşmamda. Nasıl bu hale geldik bilmiyoruz. İşte bu cevap burada.
Yani insanları zaten köyden uzaklaştırdık. Eğitimi köyde başlayacak olan eğitimi bıraktık orada. Şehirlerde başka yerlerde eğitim olsun diye uğraştırdık. Taşımalı eğitim dedik. Milyonlarca öğretmen ataması yaptık. Okullarda neredeyse öğrenciden çok öğretmenimiz var. Yapılsın atamalar ama köy okulları açılsın. Köydeki araziler tahsisleri düzgün bir şekilde yapılsın. Yeri gelsin ben oradaki hazine arazilerinin kullanılmak şartıyla denetlemesinin, işte liyakat burada devreye giriyor. Denetlemesinin yapılarak, orada üretim yapılarak insanlara tahsis edilmesini savunuyorum. Bunu yapalım istiyorum. Denizli'de bunu yapalım istiyorum. Türkiye'de bunu yapalım istiyorum yani. Biz milli görüş olarak kendi kendine yetebilir ekonomi için milletimizle, vatandaşımızla ne gerekiyorsa onu yapmak istiyoruz biz.
Allah Allah. Evet.
Şimdi basın kanunu dediniz. E, ben maden mühendisiyim. E, A sınıfı iş güvenliği uzmanıyım. Yer bilimleriydi, e, kısmen ekonomiyle alakalı şeylerde çok rahat konuşabilirim, anlatabilirim size. Basın kanunuyla alakalı orada kanundaki düzenlemeleri denetleyecek kişilerin liyakat sahibi olarak sizlerin olması lazım. Oluşturacağımız, sizin böyle bir sıkıntınız varsa, sizin gibi oluşturacağımız, sizin gibi kişilerden oluşan on kişilik, on iki kişilik heyetle birlikte bunları irdeleyip bunların o şekilde meclisten geçmesini sağlayabiliriz biz.
Evet.
Bunları yani liyakat sahibi insanların burada söz sahibi olmasını istiyoruz biz her yerde. Bu bizim temel ilkemiz. Sizin de aynı dediğiniz gibi orada öğretim görevlisinin genç yaşta belki tecrübesi de yok orada. Öğretim görevlisinin kendi düşünceleriyle veya işte altında bulunan üç beş tane, altı yedi tane bir profesörle birlikte yaptığı arazide gerçek neyin ne olduğunu göremeyen, bilemeyen, işte bu işte kırk yılını vermiş insanları düşüncelerini hiçe sayarak burada kendilerine, kendi kendilerine bir şey yapmaları tamamen bu güç tutulmalarının gücünü daha da artırmak için yapılmış bir çalışma olarak görüyorum bence.
Evet.
İşte bunu ne diyorum ben? Özgür olması lazım, özgür basın olması lazım. Kesinlikle dediğiniz gibi sosyal medyayla karıştırılmaması lazım. Sosyal medya denmesine de ben karşıyım burada. Medyanın başka bir güzelliği var, başka bir gücü var. Medyayı medya olarak kullanmamız lazım. Sosyal platform denmesi lazım, sosyal başka bir şey denmesi lazım. Ama kesinlikle oradaki Instagram, Facebook, Twitter'ın basıncılarla birlikte aynı kefede tutularak basıncılara hakaret, basıncılara hakaret sayılabilecek kanunu geçirilmesini tabii ki yanlış buluyorum. Bunu düzeltmek için de sizlere çok ihtiyacımız var. Bu sizlere oraya getirilecek kişiler ise biziz, bizi oraya göndermeniz lazım. Bu de- desteği bize verirseniz tabii ki yani sizin oradaki düşüncenizi ben orada basınla alakalı bir şey konuşamam. Bilemem. Ben araziyi bilmem. Ama sizin sayenizde oraya geçeriz. Aklın yolu bir, bir komite oluştururuz. Bakarız orada. Ne gerekiyorsa onu yaparız. Fikir özgürlüğü. Ya fikir özgürlüğünü En başından beri dillendiriyoruz. Herkes ama herkes ayrımcı, bölücülük hariç, eli silahlı gruplar hariç, P K K tamamen hariç, bunun gibi kurumlar hariç, kurum gözüyle değil, onlar terörist gözüyle bakıyorum, özür diliyorum, kurum dedim. Bunlar hariç herkes düşüncesini net bir şekilde söyleyebilmeli. Ya biz Türk'üz, biz Müslümanız, biz örf, adet, ananelerimizden duygulanıp birbirimize bağlanan insanlarız. Ama iş burada bir şeyi konuşmaya geldiği zaman hayır sen konuşamazsın, sen işte e, benim milletvekilim hakkında kötü konuşuyorsun. Ya konuş. Sen benim genel başkanım hakkında kötü konuşuyorsun. Sen benim işte patronum hakkında kötü konuşuyorsun. Ya düşünceleri eğer dinlemezsek biz bir arpa boyu yol ilerleyemeyiz. Bir arpa boyu yol ilerleyemeyiz. Düşünceler insanın otokontrolünü sağlar, gelişmesini, parlamasını sağlar. Düşünceleri desteklemiyor olsak, yani de, düşüncelerin önemli olmadığını savunsak bu kitaplar neden yazılsın? Kendi kendine kalır, kendi kendine gider. Ama düşünceleri görelim ki bu şairimiz, bu ozanımız ne demiş, bu yazarımız ne demiş. Bu düşünceleri görelim, o düşüncelerle feyiz alalım, devam edelim. Düşünce özgürlüğüne sonuna kadar katılıyorum.
Teşekkür ederim.
Biz Sarayköy'deki şeyde dolaşmamızda biz sağcıyız, yani Refah Partisi sağcı. Sol yazan bir partiyle birlikte orada sol parti.